Hayırlı günler. Ee, bugün bulgur kaynatacağım. Ee, çalkamam gerekiyor bu ideyi. Böyle üstüne bunun e, gavuzları, pisliği biriktiriyorum böyle. Şöyle. Bunları bir ayrı temizliyoruz. Altına geçenler de biraz incesi bunlar. Çünkü temiz olması gerekiyor. Şöyle kazanımızı koyduk ocağımıza. Evet, bulgurumuz e, yıkadım tertemiz. E, kazanımıza döktük. E, ateşimizi yaktık. Kalın odunlarına birden kaynasın diye. Şöyle ateşimiz de yanıyor. Evet, çaydanlığımız burada hazır. E, az sonra çay pişiririz. Komşuluğa gelecekler bulgur yemeye çünkü. Davet ettim komşuları. E, bulgurumuz kaynayınca e, buraya temiz bir çarşaf yazacaksın. Oraya dökeceksin. E, piştikten sonra bir daha çekeceksin arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.